Şimdi bir bak neye kadar diyeceğim. Bak bak.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Deniz Özandaç'ta Köyde Yaşam kanalındasınız. Nazım Bey Yeniköy'deyiz. Uzun zamandır, yani bir haftadır falan çekim yapmıyoruz. Bir haftadır video sizlerle paylaşmıyoruz. Bunun da sebebi hem bizim rahatsızlığımız hem de bir yağmur vardı. Yoğun bir yağmur vardı. Mesela cuma pazarı videosunu çekmedik. Ee, durmayan bir yağmur vardı. Ve o gün de esnaf azdı. Ben telefon açtım. Yani çok az esnaf gelmişti. Alıcı da neredeyse yok gibiydi. Ee, biraz bilgi vereyim kısaca, sonra videoya geçeceğiz. Ee, şu anda çekimi belki de son kez artık telefonumuzla yapıyoruz. İngiltere'den ortağım e, Hüseyin abi, Hasan abi, onlar Allah razı olsun. Ee, onlar bize GoPro Hero on bir e, göndermişler. Onu da şimdi çözmeye çalışıyoruz. Onu çözdükten sonra Allah nasip ederse bundan sonra daha kaliteli e, görüntüler sizlere aktaracağız. Şu anda muhtarımızın e, yanındayız. Muhtarım, bizim Nazım Bey Yeniköy muhtarı.
Efendim.
Bu da Yunus Emre, benim oğlan. Bu da muhtarımın kızı değil mi?
Evet.
Mehmet Yalım, hani devamlı e, pazar videolarında yorumlarını alıyoruz. Yorumlarını beğendiğiniz, hayvancılıkla alakalı bize bilgi aktaran Mehmet Yalım, Nazım Bey Yeniköy'ün muhtarı. Şimdi burada kendisinin e, kırk adet hayvanı var. Bu kırk adet hayvan sakız, iki tanesi Alman e, koyunu diyor.
Merinosu.
Alman merinosu diyor. E, bunlar içerisinde o iki Alman merinosuyla bu sakızların içerisinde üç tane e, biraz eke, yani diğerlerine göre eke, üçüncüyü doğurmuş, doğuracak mı doğurmuş hayvan var. Diğerlerinin çoğu şişek ve ikinciyi doğuracak e, şeyler, e, sarıbaş, e, sarıbaş diyorum, hep sarıbaş tanıttığımız için e, sakız koyunlar.
Evet.
E, bu sakız koyunlar bizim buranın yerli sakızları arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bizim burada özellikle dört yol tarafında e, çok olur bunlar. E, hayvanlara baktığımız zaman hayvanların kırkımları yapılmış. Gebelikleri e, yüzde yüz gebe, değil mi?
Evet.
yüzde yüz gebe ama yanılmıyorsam e, iki ya da üç e, aşamalı doğum olacak. Yani mesela yakınlar var, torbayı salmış olanlar var. Bunlar yüzde yetmişi e, torbayı salmış. Bakın şişekler dahi torbalarına bakarsanız patlatmış. Ondan sonra Şu da maşallah üçüz müdür? İkiz midir? Artık daha fazla mıdır bilmiyoruz. Eke koyunlardan bir tanesi de burada. Önce bir hayvanları gösterelim, sonra muhtarla bir konu hakkında konuşalım. Hayvanların sağlığı yerinde. Torbalarını bırakmaya başlamış hepsi. Yani en böyle şişeğini bile yakalasak, bakın en şişeğinde bile meme bırakmışlar. Şurada var bir tane, bakın memesine yaklaştığımız zaman hepsi salmış memesini. Burada kırk adet var. Alman dediğimiz Merinos dedi ama bana bu işte herhalde bir tanesi tahminim. Artık ya da biz adını bilmiyoruz, başka bir ırk mıdır? Yani bilmiyorum. Mesela biri de bu mu?
Evet.
Biri de bu.
Bunlar genelde etçil ırk oluyor.
Etçi ırk oluyor. Sadece muhtar şunu söyledi. Benim aldığım yerde bu hayvanlar, bakın memelere. Benim aldığım yerde hayvanlar biraz e, zayıftı. Biz burada bakıma aldık hayvanları. Daha yeni yeni hayvanlar kendine geldi, toplamaya başladı diyor. Ve bu hayvanlar, muhtarım bu hayvanları satılığa çıkartıyor. Evet, bu hayvanların anlatmak istediğin başka bir şey var mı bizim bilmediğimiz? Ee, bize bir bilgi ver.
Bunlar,
Şöyle bir önlerinde dur abi, ben seni çekeyim. Heh.
bunlar deniz tavuk civcivlerinin kuluçka makinesi gibi. Koyunun da kuluçka makinesi. Doğum yönünden ikiz ve üçüzlük oranı çok yüksek. Hani yeni işi yapanlar, bunlara çabuk mesafe almayı göze alanlar bu ırkı tercih eder.
Evet.
Bir zaafı, hayvanlar biraz insanlara karşı ürkektir. Aynı keçi gibi yazda bile hızlı giderler.
Evet.
Biraz peşinde koşturacak genç adamlara tercihimiz.
Evet. Yani ne güzel söyledi.
Kusuru da bu.
Hayvanlar genç. Hemen hemen yüzde doksanı genç. Üçüncü doğum olan hayvan var. Üç tane. Bir de iki tane de Alman e, Merinosu dediği e, o hayvanlardan var.
Merinos.
İşte onların belki beş tanesi orta yaşlı diyelim size arkadaşlar. Geriye kalan otuz beş tanesi genç, yani şişek ve ikinci doğumu, bir ve ikinci doğumları var.
Bir ile ikinci doğum alır.
Ne güzel söyledi. Hayvanların kusurunu dahi söylüyor. Kusuru nedir? Diyor ki genç olan e, insanların bakması lazım. Keçi gibi e, hızlı giden bir ırk.
Hızlı giderler.
İnsanlara pek alışık değiller, alışmıyorlar.
Ee,
Doğurma oranları çok yüksek.
artıları da işte ikizlik ve üçüzlük oranları yüksek. Ondan sonra bir anda sürüyü çoğaltabiliyorlar. Hatta bu bizim buranın, eğer bu bölgelerden alacaklarsa Hatay'dı, İskenderun'du, Dörtyol'du, Adana'ydı, Osmaniye'ydi. Ee, bizim Çukurova bölgesinde alacak olanlara buranın e, iklimine de alışmış bir hayvan. Normalde Ege tarafında sakız çok olur. Ee, içlerinde birkaç tane böyle Ege sakızı da var.
Evet.
Ee, ama çoğu bizim yerli, buranın artık yerli sakızı olmuş, alışmış hayvanlar. Hayvanlar hemen hemen hepsi torbasını yarmış. Torba bırakmış. E, doğumlar başlayacak. Hiç doğum yapan oldu mu?
Yok şu an.
Şu an doğum yapan yok.
İşte bu ayla önümüzdeki ayda başlayacak. Aralık ayı itibariyle başlayacak doğumlar.
Bu ay ve önümüzdeki aydan itibaren başlayacak. Normalde bende de var sarıbaş. Hatta belki videoda da gördünüz. Başladı doğumlar ama Aralık'ta benimkiler on beşine kadar hepsi belki doğumunu bitirmiş olabilir. Bereketi dediğimiz gibi kırk tane. Yerimiz Adana, Ceyhan, Nazım Bey, Yeniköy. Ee, bu hayvanlara e, istediğimiz fiyat nedir? Üst üste alımda ve e, parça parça veriyor muyuz? Bir de o var. Adam geldi, ben içinden seçeceğim dedi. Seçtirir misin? Ya da içinden çıkıntı e, bana yap, ben bunun içinden atıyorum bir tane, iki tane, üç tane veya beş tane atacağım. Geri kalanını dediğim fiyata alırım dedi. Misal o hayvanları böyle bir sürelim bu tarafa doğru.
Şimdi içinden iki tane ayak attırırız.
Evet.
Fiyatımız çifti beş lira.
Çifti beş lira, tanesi iki bin beş yüz lira.
Evet. İki tane de ayak çıkarsın. Alman merinosu almam, ben sadece aynı ırka devam ederim dersen onlar da bana kalır o iki ayağın haricinde.
Yani dört tane çıkabilir. Eğer o iki Almanı bırakırsa iki tane de oradan çıkıntı yaparsanız arkadaşlar toplamda dört tane hayvan çıkabilirsiniz.
Evet.
Fiyat bu fiyat. Yani hemen hemen bunun yarısı yakın ya gebe.
Evet. Öyle Aralık ayında başlar, Ocak on beş yirmisinde bitirir doğumları.
Evet. Evet.
Kısmet olur.
Ya belki Şubat'a sarkacak, belki şişek varsa hadi o da.
E bir iki şişek çıkar.
Bir iki şişek olabilir arkadaşlar.
Şimdi kalkıp üretici arkadaşa da yalan söylemenin bir anlamı yok.
Onun dışı olmaz, olmaz. Biz her şeyin
E, herkes bundan umut edecek, hayal edecek, bir hevesle girecek.
aynen. Kimsenin, kimsenin umutlarıyla, hayalleriyle oynamayalım diyorsun.
E, aynen. Mal burada görüldüğü gibi
Evet.
iki tane bacağı çıkarık.
Alman merinosu istemem derse o da bana ayrıyeten kalır, sıkıntı değil.
Evet. Bunların içerisinde arkadaşlar içeride e, devamı var bu hayvan ama onlar şişek. Şişek koymak istemedi. E, şöyle şişek koymak istemedi. Yani hep anaç hayvanlar olsun, birinci ve ikinci olsun dedi. Yani ikinciyi doğuranlar olsun dedi. O öbürleri çünkü daha ufak. Yani şişeklikten bile altında bilerek de yeşil boyattırdık.
Evet.
Niye? Çünkü geldiğinizde hayvanlar aynı yerde yatıyor. Bu kabul ederseniz şartları ve bu satış gerçekleşirse sırtında yeşil boyalı olan hayvanlar bu çiftlikte e, size verilecek olan hayvanlar. Haberiniz olsun. E, muhtar e, yapacak başka bir şey yok. Telefon numaranı vereceğiz senin.
Sen ver kendininkini ver.
On. Benimkini mi vereyim? Tamam.
Tabii tabii.
Ben kendi numaramı vereyim.
Ben sana güvenmiyorum.
Allah razı olsun. Kendi numaramızı, benim numaramı beni arayabilirsiniz. Satışımızı e, benimle görüşebilirsiniz. Bu hayvanları da e, Allah'ın izniyle biliyorsunuz benim bir huyum var. Kötü hayvana, hasta hayvana, işe yaramayacak olan hayvanlara e, bir çekim yapmıyoruz. Adam ısrar ediyorsa diyoruz ki arkadaşlar bu hayvan böyle kusurlu, şurada sıkıntısı var, burada buyu var. Yani ona göre de fiyatı var. Almak istiyorsanız bütün şartlar bunlar diyoruz. Normalde şu ana kadar Türkiye genelinde iki bin beş yüzün üzerinde çoğunluğu Halep keçisi olmak üzere e, koyun ve keçi gönderdik. Ve bugüne kadar kimseden başımız ağrımadı, şikayet gelmedi. Yani onun dışında da yani şöyle ben bana öyle bir hayvan göndermişsin kardeşim ya nasıl bu hayvana kefil oldun diyen elhamdülillah olmadı. Güveniyorlar. Vallahi muhtar artık ne diyorlar? Bana para atıyorlar. <laughs> Abi diyorlar al bu parayı bize şu hayvanlardan bul. Yani ben hayvan tanıtmasam bile. Yani diyor ki bana şu hayvandan bul, ben sana parayı atıyorum, bana gönder.
Hı hı.
Vallahi billahi Allah onlardan razı olsun. Şu devirde bu güveni yakalamak kolay değil. İki yıldır e, çekim yapıyoruz. İki yıldır da e, insanlar bizi tanıdı. Allah bizi onlara karşı mahcup ettirmesin inşallah. Evet, numarası numarayı yazacağım arkadaşlar. Ee, o numaradan bize ulaşabilirsiniz. Dediğimiz gibi son kez tekrar edelim. Bunların içerisinde şu anda çekimde kırk hayvan var. Bu kırk hayvan ikisi Alman Merinosu diyor. Ee, iki tane de içerisinde üç tane de orta yaşlı hayvan var. Geri kalan hepsi bir ve iki sakız koyunu bunlar. Doğum yapmış yapacak olan hayvanlar. Ee, bu kırkın e, iki tanesini çıkıntı yaparız. Almanlar da istemiyorum derseniz dört hayvan çıkartırsınız. O da otuz altı tane hayvan olur. Fiyatlara iki bin beş yüz lira diyor. E, pazarlık payı var mı yok mu? Yani e, onu da muhtar bilir. Adam kökünü alırsa ufak da olsa bir şey yapabilir miyiz?
Gelsin bakarız ya.
Tamam. Pazarlık sünnettir arkadaşlar. Olur inşallah. Ee, ufak da olsa bir indirim yaparız diyor. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Videolarımız devam edecek. Yeni bir kamerayla bundan sonra inşallah. Önce bir kamerayı e, bir çözelim. GoPro Hero on bir. Bu e, Hüseyin ve Hasan abimiz var. Bizim İngiltere'de ortaklarım. Onların hediyesi bize göndermişler. Allah onlardan razı olsun. Çözdüğümüz an o videoyu, şeyi, kamerayı, onunla çekimlerimiz başlayacak. Kendinize iyi bakın. Beğen atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Kanalımız sayenizde büyüyor. yirmi bine çok az kaldı. Herhalde tahmin ediyorum ki iki yüz kişi civarında kaldık. iki yüz aboneden sonra yirmi bini göreceğiz. Daha otuz bin, kırk bin, elli bin, yüz bin olacağız inşallah sayenizde. Hoşça kalın.